Aşağıda verilen abaküste üç basamaklı dört yüz yirmi üç sayısı modellenmiştir. Bu abaküsteki boncuklardan bir tanesi bulunduğu çubuktan çıkarılarak diğer çubuklardan birine takılıyor. Buna göre abaküste modellenen yeni sayının beş yüzden büyük olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. üç tane olası durum var. Boncuklardan ilkini yüzler basamağından alıp onlar basamağına ya da bir, birler basamağına yerleştirebiliriz. Şimdi yüzler basamağından bir tane alıp onlar basamağına koyduğumuzda üç yüz otuz üç olacaktır. Yüzler basamağından aldığımız boncuğu birler basamağına koymuş olsaydık üç yüz yirmi dört olacaktı. Böylelikle birinci olası durumu bitirmiş olduk. Şimdi boncuğun onlar basamağından alındığını düşünürsek, onlar basamağından alınan boncuğu yüzler basamağına koysak beş yüz on üç sayısını elde edebiliriz. Onlar basamağından alınan boncuk eğer birler basamağına konulsaydı dört yüz on dört olurdu. Böylelikle ikinci olası durumda bitmiş oldu. Son olarak birler basamağından alınan boncukla ilgiliydi. Bunu yüzler basamağına koysak beş yüz yirmi iki olacak. Birler basamağından aldığımız boncuğu onlar basamağına koymuş olsaydık dört yüz otuz iki olacaktı. Yani baktığımız zaman aslında tüm olası durumların sayısı altı. Şurada da bu bilgiyi bizimle paylaşmış. İstenen durum ise modellenen sayının beş yüzden büyük olması durumu. Bakalım ki kaç tanesi beş yüzden büyük. Şurada bir beş yüz on üç var. Şurada da bir beş yüz yirmi iki var. Demek ki istenen durumda iki. Bunu da sadeleştirecek olursak iki sayıyı da iki ile bölersek iki ikiye böldüğümüzde bir, altı ikiye böldüğümüzde üç. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır.